Bizler çok kısa zamanda özümüzü hatırladık. Bizler çok kısa zamanda ecdadımızla yeniden tanıştık. Onlarla yeniden gurur duymaya başladık. Maalesef bir 30-40 sene öncesine kadar biz Osmanlı demekten utanıyorduk. Osmanlılı olmaktan utanıyorduk. Mümkünse öyle bir ecdat yok, öyle bir geçmiş yok. Yani böyle bir kompleks olamaz. Akademisyenlerimiz yurt dışına gittiği zaman ben Türk'üm demeye utanıyordu mesela. Ama bakın biz utanacak hiçbir şey yapmadık hamdolsun ki. Bizim tarihimizin sayfaları çok temiz. Bugün bir göçmen vakası var. Ve görüyorsunuz yani bu kadar insan Akdeniz sularına gömülüp gidiyor. Can çekişiyor. İstanbul sokaklarında gözlemliyorsunuz, açlıkla boğuşuyorlar bu kadar insan. Ve batılı zenginlik deryasında yüzerken bu göçmenler için hiçbir şey yapmıyor. Gidiyorsunuz Irak'ı bombalıyorsunuz, Suriye'yi karıştırıyorsunuz, Afganistan'ı bombalıyorsunuz, Mısır'da darbe yapıyorsunuz. Kendi çıkarlarınız için, kendi maddi kazanımlarınız için. Ama bunların sonuçlarını da hiçbir şekilde telafi etmeye yaklaşmıyorsunuz. Ben tüm bu olan olaylar sonrasında Batı'nın özellikle insan hakları noktasında Orta Doğu'da sınıfta kaldığını düşünüyorum. Ve böyle bir gerçeklik apaçık karşımızda duruyor. Yani demokrasi, demokrasi, demokrasi diyoruz. Evet, şu an demokrasinin daha ötesine geçebileceğimiz bir sistem şu an görünmüyor. Ama demokraside de çok fazla çifte standart olduğunu görüyoruz maalesef ki. Normatif olmayan ve Batı'nın çıkarlarına dayalı bir demokrasi sistemi karşımızda. Mısır'da yaşanan darbeye darbe diyemeyen bir sistem bu. Neden? Çünkü Batı'nın çıkarlarına bu şekilde uyuyor. Maalesef ki. Sınırlar yeniden tartışılıyor arkadaşlar, yeniden konuşuluyor.